Yok. Bir dakika dursanıza. Kediyi yakalayabildiğim an geri açacağım. Arkadaşlar, göreceğiniz kedicik umarım tatlıdır. Yani benim için tatlı da umarım beğenirsiniz. Kedicik burada.
Ya.
Evet.
Manyak mısın? Ne bu?
Arkadaşlar, bu tatlı kedicik sizden sadece bir like istiyor. Eğer ki erkekse adını Yuşa koyuyoruz. Bunu Yuşa'ya göndermeyin lütfen. <laughs> Ama şu tatlılığına bakar mısınız ya? Bak nasıl kameraya odaklandı. Abone olsunlar mı?
Çekerim o dişlerini.
Abone olsunlar mı? Olsunlar mı? Olsunlar mı? Bismillah. Oh. Arkadaşlar, sanırım kedicik abone olmanızı istedi. Evet. Abone olmanızı istedi. Bana abone olsunlar dedi. Bu videoyu lütfen beğenin. Bir de kedinin adı size bırakacağım. Yuşa olmaz. Siz karar verin. Arkadaşlar. Burada Yuşa'yı izliyorum. Yuşa'yı bilmeyenleriniz varsa yine bir Minecraft YouTuber. Aa, bir de size bir sorum var. Yuşa'yı mı tercih edersiniz? Yusuf T mi? Koston mu? Meyve Koston. Hangisini seçersiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu videodan da bu kadar olsun. Çünkü burada tatlı mı tatlı bir kedicik paylaştık. Aynen bunun gibi. Bakın. Aa, bir dakika arkadaşlar. Bu tatlı kedi gibi yani. Kameraya girmez misiniz? Kameraya. Oha, kameraya tosluyor. <laughs> Arkadaşlar, sanırım like atmadığınız için sinirlendi. Lütfen like atın. Abone olmayı da unutmayın uşaklar. Evet arkadaşlar, kedinin dediğini duydunuz. Neyse, <laughs> videoluktan da dedik bu kadar olsun. Herkese görüşmek üzere. Bye bye.